Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bizim en önemli konularımızdan bir tanesi üçgenlerdeki dik üçgenler konusunu devam edeceğiz. Önceki dersimizde hatırlarsanız dik üçgen kavramına giriş yapmıştık. Meşhur Pisagor'a atfedilen bağıntının A kare, B kare, C kare bağıntısının detaylarına girmiştik. Nasıl bulunduğunu anlattık. Ve hipotenüs denilen kavramla birlikte A kare, B kare, C karedeki üçgenleri tanımladık. En sık bilinen üçgen olarak, değil mi? Dik üçgenlerdeki en sık bilinen 3, 4, 5 kanunu tanımladık ve dedik ki daha başka özel ölçülü dik üçgenler de var. Daha başka özel ölçülü dik üçgenlerimiz var. Efendim neler bunlar? A kare, B kare, C kareyi tanımlayan bu bağıntının içerisinde ifademizi C olarak bulmamız gerektiğini söylemiştik. Nedir bunlardan bir tanesi? 3, 4, 5. 3, 4, 5 çok meşhur ve çok sık kullanılan bir bağıntı. Babiller bunun 6, 8, 10 versiyonunu kullanmışlar. Bu onun sadeleşmiş hali. Bakın her birinin ikişer katını aldığınızda, değil mi? 3, 4, 5, 6, 8, 10 geliyor. Aslında biz bunu genelde de birçok yerde kullanacağız. Birazdan anlatacağım. Şuradaki görmüş olduğunuz 5 temel yapı en sık kullanılan bizim özel tipli dik üçgenlerimiz. Bu değerler kendi ifadelerin dışında etkileşimli olarak diğer değerler olarak da kullanılıyor. Ne demek istiyorum? Mesela 3, 4 görüyorsanız mutlaka karşısındaki kenar 5 olacak. Bir kenarda 5, diğer kenarda 12 görüyorsanız ve bu dik üçgense mutlaka karşısı 13 olacak. 8, 15 kesinlikle 17 istiyor. 7, 24 ise 7, 24. Bakın 7, 24 çalışıyorsunuz yetmez diyor. 1 saat daha çalışman lazım, 25 saat çalışman lazım. X, X, X kare bizim çok sık kullandığımız ve bildiğimiz bir yapı aslında. Bunu tamamlarsanız bir kare yapar. Bakın burası karenin nedir? Köşegenidir. Yani x, x santimetre uzunluğunda bir karenin köşegeni onun kök 2 katı olur. Zaten burası 45'er dereceden ifadeyi verir. <clears throat> Ne demek istedim az önce? Bakın 3, 4, 5 hep böyle net bir şekilde kabak gibi karşımıza çıkmaz. Bazen bunu 6, 8, 10 olarak verirler. 9, 12, 15 olarak verirler ki özellikle 9, 15'i verirler. 15, 17 ile kafanız karışsın diye. Yapacağınız şey şu, sadeleştirin efendim. Çünkü bunlar katlarını alarak çıktı. 3'ün, 4'ün ve 5'in ikişer katı 6, 8, 10'dur. Üçer katı 9, 12, 15'tir. Üçer sadesi de 3, 4, 5'tir. Bakın aynen bunun gibi 15, 20, 25 de değil mi? 3'ün beşer katlarıdır. İfadelerin kendi arasında sadeleştirebildiğini görüyorsanız hemen sadeleştirin. O meşhur kökendeki üçgen hangisiymiş onu bulun. Gördüğünüz gibi 3, 4, 5 bunların temelini oluşturuyor. Benzer şekilde biz mesela 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17 ile kendi arasında mesela 5'in 2 katı 10, 12'nin 2 katı 24, 13'ün 2 katı 26 şeklinde ya da 3'er katları şunlar şeklinde yapabiliriz. Yani aslında bunları 5, 12, 13 diye değil de 5K, 12K, 13K yani her biri birer kat değer olarak katlanabilir ihtimalli olarak öğrenmemizde fayda var. 7, 24, 25 ile 7K, 24K, 25K, 8, 15, 17 ile 8K, 15K, 17K şeklinde hatırlamakta fayda var. Şimdi mesela gördüğünüz gibi 5, 12, 15'i ben işte 10, 24, 20, 26, 3 katını alırsam 15, 36, 39 şeklinde görebileceğim soruların içerisinde. Bunları nerede göreceğim? Şimdi görüyorum işte bakın buyurun sorular geldi. X kaçtır? Klasik olduğu üzere durdurunuz lütfen. Çözümü siz yapın. Evet, şimdi cevapları verelim. 3, 4 değil mi? Tipik üçgendir. Burası 3, 4, 5'ten 5 yapar. 5, 12 neydi? 13 değil mi? 5, 12, 13 günlerinde x'imiz 13 yapar. Benzer sorumuz geldi lütfen buyurun. Ne demiştik? 3, 4, 5 her zaman çıkmaz. 6, 8 çıkarsa ben de bunu 10 derim. 10, 24 diye bir üçgen var mı? Yok. Sadeleştir. 5, 2'ye böl değil mi? 5, 13, 12, 2'ye böl. 5, 12, 13 yaptı. O zaman 2 katını alırsam 26 yapar. Devam edelim. Üçgenimiz şöyle olsun bu sefer. Başlayalım. Neydi? 3, 4, 5 üçgeni tipik olarak. Nereden biliyorum? 9 ile 12 sadeleşir 3'er kez. Burası ben kendimden 5 verir. 5'in 3 katı 15 yapar. Peki ne olacak? 8, 15'te bir üçgen var mı? Aslında teknik olarak 8, 15, 17'de bir üçgenimiz var. Ki biz buna zaten 17 ifadesini bu sayede buluruz. Bu arada bakın 8 ile 15'i gördüm ya. Aralarında asal olduğu için bunları sadeleştirecek bir sayı yoktur. O yüzden hemen 8, 15 diye bir şey var mı diye düşünüyorum. Mesela orası başka bir sayı olsaydı, 8'in katı şeklinde bir sayı ya da 8 ile gibi ortak bölümü olan bir sayı olsaydı hemen sadeleştirip ona göre işlem yapmam daha kolay olacaktı. Sorumuz şu şekilde, buyurun lütfen. Ne yapıyorum? Öncelikle hep şu ortak kenarı bulmaya çalışıyorum. Çünkü buradan şu iki dik üçgen şu kenarı bana bulmamı sağlayacak. Bu hipotenüs de aslında şu geri kalanı bulmamı sağlayacak. O yüzden ilk önce şurayı bulmamda fayda var. 7-24 değil mi? 7-24 çalışıp 25 saat mesai tüketmek gibi düşünün. Otomatik olarak 25'i verir. 15 ile 25 aralığında asal değil. Bunlar çok net bir şekilde 5 kardeşi gibi gözüküyorlar. 5'e bölersen bunları otomatik olarak 3, 4'ü bana 3 ve 5'i çağrıştırıyor. 5 karşıdaydı. Komşusu neydi bunun? 4. O zaman x'imiz 4'ün 5 katı olan 20 olur. Peki şöyle bir soruyla karşılaşmış olsaydık ne yapardınız?
Evet, şimdi ben normal şartlarda böyle bir sayıyı izlediğimiz Pisagor bağıntısıyla çarpmaya, çarpmaya çalışsaydım hakikaten ciddi zaman kaybederdim. Zaten istenen de bu. Çarpmayın lütfen. Zaman kaybetmeyin. Yani matematik tembelliği yapmayın. Hamallığına hiç girmeyin istiyorlar. 28, 96. İkisi bakıyorum. İkisi 8, ikisi çift sayı. Bir böleyim ben bunları. Niye böldüm? Değil mi? 2'ye böldüm 14 yaptı. Bir iki daha bölersem 7 yapar. 4'e bölmek mantıklıymış. O halde 96 4'e bölünürse 24, 28 4'e bölünürse 7 yapıyor. 7, 24, 7. Mesaimiz 25 değil mi? Otomatik olarak 25'i verdi. 4 katını çünkü 4'e böldüm. Şimdi 4'ünü aldım 100. 60 ile 10 kendi arasında sadeleşirse bana ne ifadesi verir efendim? Değil mi? Burası 3 yapar, burası 10 yapar. Ha, 3, 4 ancak 5'i verir. Kaçar katlılar bunlar? 20'şer kat. O zaman 5'in 20 katı da 100 yapar. 80 yapar. Düzeltiyorum. 4'ün 20 katı da 80 yapar. Sorumuz şu şekilde verildi. Buyurun lütfen. Bakın burada 3 tane üçgen var. 8, 15 tipik olarak 17 üçgenini verir. Aynısının tam karşısı ama bu sefer 17 buradaymış, 15 burada. Zaten bu başka bir bağıntıdır, unutmayın bu arada bakın. Şurası bizim için çok özel bir bağıntıdır. Bir üçgenin kenarlara çizilen dikmeleri bir noktanın üzerinde, yani bir üçgenin bir kenarı üzerinden kenarlara çizilen dikmeler birbirine eşittir ifadesini ki daha sonra çemberde de göreceğiz bunu. 8, 15'ten burasını 8 bulduk. Şimdi ne oldu geriye? 10 ve 8 var. Sadeleştir 4 ve 5. O halde gerisi 3 olmalı. 2 katı 6'dır. Sorumuz şu şekilde verilmiş olsun. 2, 5 diye bir şey yok. Yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Başka çaresi yok. Artık Pisagor'un o kanununu, Pisagor'un üzerinden gelen o kanunu kullanmak zorundayız. Çünkü burada biz artık pratik yolumuz bitti. Özel bir üçgenimiz değil. Yani özel bir dik üçgen değeri değil. O zaman işlem yapacağız. Başka çaresi yok. Hemen yapalım işlemimizi. X kare artı 2'nin karesi eşittir 5'in karesi, değil mi? İki dik kenarın kareleri toplamı. Gönder 2'nin karesini karşı tarafa. Olsun sana 25'in değil mi? 5'in karesi eksi 2'nin karesinin karekökü. Bu ifadeyi bu şekilde bırakacağım. Çünkü biraz diğer sorularına göre çözeceğim. Peki ne olur sizce buranın değeri? Değil mi? 25'ten 4 çıkarsam 21 yapar. Kök 21 dışarıya çıkar mı? Değil mi? 3 kere 7 yapar. İkisi de kendi aralarında asal olduğu için kimse kimseyi gönderemez. Ya da bir şeye bir şeyin katılamaz. Kök 21 kalır. Başkaları da kalacak bakın. Bunun gibi bir sürü birkaç tane daha örnek yapacağım. İfadem şu. Buyurun. Ne yaptım? 7'nin karesinden değil mi? 4'ün karesini çıkarmam gerekiyor. 7'nin karesi ve 4'ün karesini çıkarırsam ne kalır? 49'dan 4 çıkarırsam 33. 33 3 çarpı 11'dir. Çıkamaz. Böyle kalır. Sayımız böyle olsaydı değil mi? 11'in karesinden 6'nın karesini çıkaracaktım. Niye? Hipotenüsün karesinden dik kenarlardan bir tanesinin karesini çıkartıyorum ki diğerinin karesini bulayım.
Karekökünü çıkarttığımda da kök 85 yapar. Ben diğer sorumuz benzer şekilde. Birazcık bolca pratik koydum ki işlem kolaylığı hani aklımızda olsun diye. Nedir? 8'in karesinden 5'in karesini çıkaracağım. Çıkaralım. 8'in karesi 64, 5'in karesi 25. Geriye kaç kalır? Kök 39. 3 çarpı 13 çıkmaz. Böyle bir soruda genelleme yapacak olursak neydi? Hipotenüsün karesinden kare dik kenardan birisinin karesini çıkartıyorsunuz ve karekökünü alıyorsunuz. Yani x karemiz eşittir. Daha doğrusu x değerimiz eşittir. B kare eksi c kareye eşittir. Peki böyle birkaç soruyu daha devam edelim. X 11, 6, 8. Şurası ifade içerisinde çabukluk olması adına ben çözüyor olacağım bundan sonrakileri. Ama isterseniz durdurabilirsiniz. 6, 8 değil mi? Tipiktir 10 yapar. 10, 11'de bir üçgen var mı? Zaten aralarında da asal yok. O zaman mecburen 11'in karesinden 10'un karesini çıkaracağız ki kök 21 bulalım. O da 3 kere 7 yapar ki hiçbiri birbirinden bir değer göndermez. Şimdi genel çalışmamız biraz bu şekilde oldu. Yani dik üçgenlerin yapısını temel olarak A kare artı B kare eşittir C kareden çıktık. 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25 gibi özel üçgenleri tanımladık. Lütfen o tanımladığımız 5 seriyi iyice ezberleyin. Çünkü bunlarla karşınıza çok çıkacaktır ve özellikle bunlarla ilgili sorular çok göreceksiniz. Büyük büyük hamallık yapacağınıza sadeleştirme yaparak ifadeye ulaşmanız sizde inanılmaz zaman kazancı sağlar ve birçok soruda da kolayca çözüm yapmanızı sağlayacaktır. Sonraki dersimizde gene görüşmek üzere diliyorum. Kolaylıklar gelsin.